Dolandırıcılar şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin adını kullanmaya başladılar. Vatandaşları arıyorlarmış, yardım istiyorlarmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve vatandaşları uyardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi basın sözcüsü Murat Ongun'un sosyal medya hesabından yapmış olduğu uyarı şu şekilde. Dolandırıcılara dikkat! İstanbul Büyükşehir Belediyesi ismini kullanarak vatandaşları arayıp mesaj atıp bağış talebinde bulunarak sahte hesaplara yönlendiren kişilere karşı hemşehrilerimizi uyarırız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hiçbir şekilde arayarak ya da mesaj göndererek İstanbullulardan bağış talebinde bulunmaz. Siz siz olun, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden arıyoruz diyerek yardım isteyenlere inanmayın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin adını kullanarak sizleri dolandırmaya çalışıyorlar. İstanbul'da son günlerde bu tarz şikayetler artınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış. Eğer bu tarz size telefonlar geliyorsa o numaraları derhal yüz elli beşe bildirin, şikayetçi olun. İnanmayın, hiçbir şekilde para göndermeyin, bilgilerinizi göndermeyin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hiçbir şekilde vatandaşları arayıp yardım talebinde bulunmuyormuş. Bunu da bizzat Büyükşehir Belediyesi'nin basın sözcüsü Murat Ongün açıkladı.